Bilmiyorum. İyi ki Nehir abla buralarda oturuyor. Yoksa nasıl yapardım böyle bir şeyi? <laughs> Karar veremezdim.
Değil mi ya?
Nehir abla işte her şeyi ayarladı. Bakalım.
Oldu mu peki? Beğendiler mi?
Vallahi bu akşam herkesin maşallahı vardı. Leyla ile Fikret konuşmasa sıkıntıdan patlayacaktık. Afiyet olsun diyelim mi Şevket Bey?
Tabii babacığım. Afiyet olsun.
Hı hı. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Neyin var Şevket?
Bir şeyim yok. Yorgunum biraz babacığım.
İşler nasıl? Hiç anlatmıyorsun.
Nesini anlatayım? Banka işte babacığım. Her gün bin türlü insan gelip gidiyor.
Anladım.
Ben müsaade rica ediyorum. Yatacağım.
Daha erken değil mi?
Sabah erken kalkacağım. Çok yorgunum. Eğer izin verirseniz.
İzin ne demek oğlum? Allah rahatlık versin.
İyi geceler.
İyi geceler. Allah Allah. Bu çocuğun bir derdi var ama.
Yoruluyor tabii. Kolay mı? Bütün evin yükü onun sırtında.
Demek öyle.
Çok yoruluyor diye söyledim ama genç canım ya ne olacak?
Merak etme. Şevket'in yükünü hafifleteceğim Hayriye Hanım.
Ay ne alınıyorsun Ali Rıza Bey? Ay ne dedim ben şimdi?
Ne dediğini ben çok iyi anladım.
Aa, bir de alınganlık çıkardı başımıza.
Ne oldu anne?
Ama ne bileyim. Bana bulaşacak yer arıyor. İlle de bir huzursuzluk çıkaracak.
İstemez.
Hava serin. Üşüdüğünü anlamazsın.
Karar verdim. Yarından itibaren gene iş bakacağım. Şevket'in sırtındaki yükü hafifletmek lazım. Bak, Fikret bile ticarete başladı çocuk. Limon satarım, limon satarım diyordum. Bari o işe kalkışayım.
Beni üzmek için mi söylüyorsun? Aşk olsun.
Bir işe yaramak lazım. Böyle olmaz.
Bozdu yine. Hadi iyi geceler anne.
Fikret.
Ha?
Gel biraz konuşalım seninle.
Ne konuşacağız?
Gel dedim.
Ne oldu anne?
Şevket neye üzülüyor biliyorum Fikret.
Neye üzülüyormuş?
Geçen gece bahçede konuşurken duydum sizi.
Ama ne duydun anne ya? Ben yatıyorum.
Otur şuraya. Otur dedim. Onun evli bir kadına tutulduğunu biliyorum.
Öyleyse Şevket'le konuş.
Bana bak. Yüz göz olmak istemiyorum. Adam gibi anlat şunu bana, neler oluyor?
Bir şey oldu yok.
Yardım etmek için söylüyorum evlatçım. Bu çocuk harap etti kendini. Bir şeyler yapmak lazım.
Hiçbir şey yapmaya gerek yok. O iş bitti.
Nasıl bitti?
Basbayağı. Şevket kadının evli olduğunu baştan bilmiyordu. Öğrenince kadınla görüşmeyi kesti. Bitti yani.
Ay sahi mi? Ay çok şükür. Ay vallahi içim rahatladı Fikret. Hala üzgün olduğuna göre iyice tutulmuştu zar. Aman yarabbi. Ne zamandır ilk kez rahat uyuyacağım. Bak gördün mü, iyi ki sormuşum.
İyi geceler.
İyi geceler kızım. Oh çok şükür.
Hayriye!
Geldim.